Bizlere onur verdiniz diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Huzurlu, eğlenceli bir gece geçirmenizi yönetim kurulu adına ve şahsım adına canı gönülden istiyorum. Gecemize başlamış bulunurken ana vatanımız Türkiye'mizden, İç Anadolu bölgemizden gelen saygıdeğerli sanatçımız Neşet Abaloğlu, değerli gençlerimiz, folklor ekibi, oyunlarımız içinde Nasrettin hocamız sürpriz tombala çekişlerimizle sizlerle baş başa olacağız. Derneğimizin bugüne kadar yapmış olduğu tüm gecelerde siz değerli köylülerimiz ve Kederli Köyü insanları benimseyen tüm misafirlerimiz birbirleriyle kaynaşsın, tanışsın, mutlu bir beraberlik olsun. El ele vererek birbirimizi, beraberliğimizi pekiştirmek için böyle anlamlı geceler düzenlenmektedir. Umuyoruz ve bekliyoruz. Saygıda, sevgide, hürmette kusurumuz olursa affınıza sığınıyoruz. Derneğimizin geçmiş günden bugüne olan faaliyetleri kısaca şöyle özetleyebiliriz. Köyümüzün camisine, okuluna, ağaçlandırmasına, yollarına, taş döşenmesine, mezarlarımızın etrafının çevrilmesine ve derneğimizin üniversite öğrencilerimize vermiş olduğu burslar ile anlatabiliriz. Hedefimiz ileriki günlerimizde daha çok öğrenciye burs vermek ve daha faydalı işlere imza atmak olacaktır. Siz kıymetli köylülerimizden derneğimize üye olmayanların üye olmasına yapılan icralarda bir nebzede olsa katkılarının bulunmasına yönetim ve başkanlığım adına arz ediyorum. Tüm saygıdeğerli üyelerimize ve kıymetli köylülerimize, misafirlerimize, konuklarımıza, yardımseven sponsorlarımıza ve değerli dernek başkanlarımıza güzel bir eğlence diliyorum. Ben buradan bütün değerli sponsorlarımıza tekrar teşekkür ediyor. Allah kendilerinden razı olsun diyerek tekrar hepinize hoş geldiniz ve şeref verdiniz diyerek Kederli Köyü Dayanışma ve Yardımlaşma Derneği Başkanı Zafer Eroğlu olarak hepinize hayırlı günler, bol eğlenceler diliyorum.
İyi dileklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Allah yaptığı görevde inşallah yar ve yardımcısı olsun. Size kısa bir duyurum olacak. MK GH 1089, MK GH 1089 plakalı aracın sahibi, lütfen aracın başınıza gidin. Aracınızı oradan çekmeniz gerekiyormuş. MK GH 1089 plakalı araç sahibi, lütfen aracınızın başına gidin.
Derneğimiz kurulduktan bu yana yaptığımız dördüncü gecemiz için hepiniz hoş geldiniz. Kısaca 2011 ve 2012 senelerinde gelirimiz ve giderlerimizi size aktaracağım. Köyümüze yaptığımız yatırımlarda Avusturya Derneğimizle ortaklaşa çalışıp, ortaklaşa karar verip ve ortaklaşa hesap paylaşmışızdır. Bu sizlere aktaracağım gelir ve gideri denetlemede olan arkadaşlarımız Sayın Senol Çevik ve Sayın Gürsel Eroğlu bizzat kontrol edip altlarında imzalarını atmışlardır. Şimdiye kadar yaptığımız yatırımlarda yönetim olarak tabii ki sizler adına karar verip yapmışızdır. Onun için hakkınız geçmiş olabilir. Hepinizden haklarınızı helal etmenizi talep ediyoruz. Hepinize teşekkür ederim. 2011 aidat gelirimiz 10.445 eurodur. Bu 10.445 euronun 7.204 eurosunu 2011'de sizler adına harcamışızdır. Harcamışız derken hayır yapmışızdır. 2012'de son toplantımıza kadar 4060 lira aidat gelirimiz vardır. Son toplantımıza kadar 7920 euro harcamışızdır. Bu senenin ilk başlarında bu kadar harcamamızın sebebi köyümüzdeki Tepe Harman mezarlığının kenarını telle çevirtmişizdir. Bu çevirttiğimiz tel için sadece 5000 euro giderimiz oldu. Bu 5000 euronun 2500'ünü biz, 2500'ünü de Avusturya Derneğimiz karşılayacaktır. Hepsi bu kadar. Teşekkür ediyorum.
Biz de değerli muhasip abi Süleyman Açıkel'e teşekkür ediyoruz. Vallahi ne okuduysa inandık. Eğer başka bir şey varsa vebali boynun artık. Bundan sonra yapacak bir şey yok. Yalan hilaf bilmem artık. Evet değerli dostlar, bugün bu güzel günümüzün tertiplenmesinde bizlere maddi ve manevi yönden destek veren değerli sponsor arkadaşlarımız, firmalarımız var. Onların da isimlerini, firma isimlerini sizlere zikredeyim. Gerçekten bizlere çok büyük fedakarlık göstererek maddi manevi yardımlarını bizden esirgemediler. Bugün sizlerle buluşmamıza vesile oldu. Allah kendilerine razı olsun. Allah işlerinde kolaylık ve bereket nasip etsin inşallah. Sponsorlarımızı sizlere iletmek istiyorum.
Yüksel Eloğlu, Yüksel Oğlu Flascherei, Kanal Avrupa, Klein 68, Özbach GmbH, Meinerzhagener Baugesellschaft, Kfz Servis Cin, Hüseyin Cin, Murat Reisen, Pizzeria Kazanova 1 ve 2 Ali İhsan Akın, Bauschule Aksoy, Hüseyin Aksoy, Pizzeria Kazanova, Seyfullah Koçak, Favorit Chicken, Zinko Verein für Unternehmer Ramazan Sevinç, Keleş Reisebüro Güner Keleş, Foto Stüdyo Varlı, Muammer Varlı, Karakoç Süpermarket, Vedat Karakoç, Siegener Reifenservice, Keser Reisebüro, Nürnberger, Güven Reisen, Güven Yılmaz, Avukat Sevgül Aşan, Alexander Röttger, Generalversicherung Gülützel Alioğlu, Aydın Bekeray, Zeki Aydın, Aksiyon Market Siegen, City Kebap House Meinerzhagen, Mahmutoğlu Market, Kadir Mahmutoğlu, Bahar Market, Harem Siegen, Elfaum Versicherung Andre Müller, LBS Siegen, Sema Döner Siegen, Video Foto Servis Hakkı Kızgın, Fahrschule Siegen, Ne Stüdyo Alkan, Yeter Alkan, Döner Kebap İzgu, Birlimbacher Enderuk Schneiderei, Kuborg, Adidas Sport Engsfeld, Mark Engsfeld. Bu değerli kardeşlerimize gördüğünüz gibi işlerinde Alman firmaları da var. Onlara da teşekkür ediyoruz. Bu güzel günümüze katkıda bulundukları için tekrar kendilerinden Allah razı olsun. Ayrıca dışarıda sizler için stand açmış diğer sponsor arkadaşlarımız, firmalarımız da var. Onların da standlarını istediğiniz zaman istediğiniz şekilde ziyaret edebilirsiniz. Aslında size bir şeyi belirtmek istiyorum. Bu biraz da özür niteliğinde bir konuşma olacak herhalde. Sizlerin de önceden haberi olduğu gibi bu güzel günümüzü Türkiye'den şereflendirmek üzere bir ozan kardeşimizi tertip etmiştik normalde. Ama oluşan teknik hatalardan dolayı elimizde olmayan, gerçekten bizler çok çabaladık. Yani başvurulacak bütün makamlara, mevkilere gerçekten gücümüzün yettiği kadar, sözümüzün geçtiği kadar her yere müdahale ettik, her yere başvurularda bulunduk. Ama ne yazık ki tabii bunlar resmi işler, resmi işlerde de herkesin yapabileceği iş bir yere kadar oluyor maalesef. O yüzden o arkadaşımız vize işlemlerini halledemediği için bugün bizlerle olamayacak. Tufan Altaş beyefendi. Bilmiyorum artık o kişisel bir ihmaldan dolayı mı oldu? Ondan da gerçekten tam bilgi sahibi değiliz ama bize iletilen bu yönde. Vize işlemleri olmadığı için kendisi bugün gelemeyecek. Onun için tabii ki böyle günlerde mutlaka işi sağlama almak gerek. Biz Tufan Altaş'ı burada bir konserinde tanımak, tesadüfen tanımak nasip oldu. O yönden dolayı önce ona bu teklifimizi iletmiştik. Ama diğer vesileyle tabii ki aklımızda, listemizde diğer ozan arkadaşlarımız da vardı. Bu sebepten dolayı Yine İç Anadolu bölgesinin yetiştirmiş olduğu